Sevgili gençler, ben ve çayım ders için hazırız artık. Bugün fiilde çatı konusunu beraber işleyeceğiz. Sizinle birlikte. Önce biraz çayımı da içmem lazım, enerji almam lazım. Şimdi çatı konusuna başlarken bu konuyu çoğu öğrenci sevmez. Hatta nefret eder, gıcık kalır. Niye? Çünkü çok ayrıntılıymış gibi gözükür, aslında basit bir şeydir. Matematik formülleri gibi uyguladığınız zaman çok basit, çok rahat bir şekilde öğreneceğiniz bir konudur. Çatı konusunda bir üçgen çiziyoruz. Fiil çatı üst taraftadır, fiil vardır, özne ve nesne vardır burada. Üçü arasındaki ilişkiye dayanıyor bu çatı konusu. Öznesine göre baktığımız zaman arkadaşlar etken fiil bakıyoruz. Etken fiilde bulunması gereken gerçek bir özne vardır. Yani diyelim ki sürmek fiili. Ali amca tarlasını sürdü. Kim sürdü? Ali amca sürdü. Sürme işini gerçekten yapan gerçek bir özne var mı? Var. Zaten kim sorusunu bakın buraya soruyoruz. Sorduğumuz zaman cevap varsa buna etken fiil diyoruz. Dövmek fiiline gelirsek, öğrencilerim bilir ben bu fiili biraz severim yani. O kadar çok severim ki kullanırım da yani. Gerçek insanlar üzerinde kullanmam da işte boks yaparken boks üzerinde kullanabiliyoruz. Boks çuvalını dövebiliyoruz. Ya da burada garibin bir öğrenci gibi bir kişi var burada. Öğrencilere dokunmadan bunu böyle severek bu işimizi yapacağız. Dövmek fiili. Şimdi Adil vurdu, Adil dövdü, öğretmen vurdu veya dövdü diyoruz mesela. Burada nedir? İşi yapan gerçek bir özne vardır. Gelelim ikinci fiil kısmımıza, edilgen fiil. Burada ise bakın sözde özne vardır. Gerçek özne yoktur. Aynı örneği alalım mı? Ali amca tarlasını sürdü de gerçek özne vardı. Ama Ali amcanın tarlası sürüldü de gerçek özne yok. Bir, sürme işini kim yaptı? Cevabı yok. Peki sürülen ne? Cevabı ver, tarla sürüldü. Dolayısıyla burada gerçek özne yoktur, sözde özne vardır. Ve kim sorusunun cevabı yoktur, ne sorusunun cevabı vardır. İkinci örneğe gelecek olursak, şimdi burada dövüldü eylemine gelecek olursak, haberimiz olmadan birisi bize vurursa, kim vurdu bana? Adil dövüldü olacak. Ya da işte ayının haberi olmadan vurursak, ayı dövülmüş olacak. Burada gerçekten işi yapan kişiyi bilmediğimiz için dövüldü olacak. Burada yıldızlı bir tane örneğimiz var. Ne demek bu? Çalınmak. Şimdi işte hırsız arabayı çaldı. Ama araba çalındı. Kim çalmış bilmiyoruz. Burada ın ekiyle fazla örneğimiz yok diye bunu yıldızlı işaretledim arkadaşlar. Üçüncü kısma geçecek olursak. Dönüşlü fiil. Şimdi burada özne ve nesne ikisi ortaktır. Bilirsiniz, görmüşsünüzdür böyle. Bir anneler çok yaparlar bunu. Oğlunun, kızının, yavrusunun başına bir şey geldiği zaman kendi kendisini döverler. Şu. Uy kuzum, yavrum nereye gittin sen diye kendilerini döverler. Burada kim kimi dövüyor? Anne dövüyor. Kimi dövüyor? Kendisini dövüyor. Özne ve nesne her ikisi de kendisi olduğu için buna dönüştü. Yani olay annede başlayıp annede son buluyor.
Annede başlayıp anne son buluyor. Buna dönüşlü fiil diyoruz. Ne eki var burada? Şimdi buradaki ne eki ile buradaki ne eki aynı değil. Buradaki işi yapanın kim olduğunu bildirmeyen bir ek olurken burada işi yapan da etkilenen de aynı kişi oluyor. Geliyoruz dördüncü kısma, işteş fiile geliyoruz. Burada işteşlikte ise ş eki vardır ve özneler vardır. İşi yapan ve işten etkilenen kişi de burada farklı oluyor. Bu iki şekli vardır. Ya karşılıklı yapacağız bu işi, işteşliği, ya da birlikte yapacağız. Mesela selamlaşmak. Ben sana selam veriyorum Deniz. Deniz bana selam veriyor. Karşılıklı selamlaşıyoruz Deniz'le mesela. Ve en güzel örnek burada. Şimdi sevgili ayıcık, ben sana bir tane vuracağım, sen bana bir tane vuracaksın. Karşılıklı dövüşeceğiz seninle. Geliyoruz ikinci aşamaya. Bu kısmı tamamladık. Nesnesine göre fiiller kısmına geliyoruz arkadaşlar. Geçişli fiile gelecek olursak. Geçişli fiilde nesne vardır, olmak zorundadır ama cümlede olmayabilir. Yapacağımız işlem şudur. Onu kelimesini getireceğiz. Eğer cümlede oturuyorsa, sıkıntı çıkartmıyorsa ona geçişli fiil diyeceğiz. Mesela amca az önce vardı burada. Ali amca tarlayı sürdü. Neyi sürdü? Onu sürdü diyebiliyor muyuz? Diyebiliyoruz. O zaman geçişli. Onu dövdü diyebiliyoruz. Geçişli. Onu çözdü. Öğrenci milletinin en çok yaptığı iş soru çözmek. Çözme işi için mutlaka bir nesneye ihtiyaç vardır. Peki nesne alamayanları da geçişsiz fiil diyeceğiz. Nesne yok mesela, bakın onu. Yürümek için nesneye ihtiyacın var mı Deniz? Yürümek için bir nesneye ihtiyacın yok. Sen varsan yürüyebilirsin. Dolayısıyla gitmek için nesneye ihtiyacın yok. Bakın onu yürümek yok. Onu gitmek yok. Onu durmak yok. Bunlar da o zaman geçişli ve geçişsizi ayırıyoruz. Gelelim üçüncü ve dördüncü aşama, birbirine benzer olan kısımlar. Buradaki fiillerimizi alıyoruz. Bunlara R, T, tır eklerini getiriyoruz. Ve biz bu fiilleri geçişliyken tekrar geçişli yapabiliriz, ettirgen. Geçişsizken geçişli yapabiliriz, oldurgan diyoruz. Mesela buradaki örneğimiz yürümekti. Mesela Deniz yürüdü. Burada bir nesneye ihtiyaç yok. Ama Deniz yürüttü. Kimi yürüttü? Oyuncağını yürüttü. Bebeğini yürüttü mesela. Yürütmek, yürüttürmek. Durmak var, durdurmak var mesela. Onu durmak almıyor. Onu durdurmak alabiliyor. Ettirgen fiile gelecek olursak. Onu sürmek vardı zaten. Onu sürdürmek, onu sürdürtmek, onu sürdürtmek diye katmerli bir şekilde ettirgen veya oldurgan yapabilirsiniz. Burada bir notumuz var arkadaşlar. Fiil edilgen ise kesinlikle geçişsiz olur. Şuna baktığınız zaman zaten gerçek bir öznemiz yok ki nesne alabilsin.
Diyoruz. Konumuzun özeti bu arkadaşlar. Çay arasından sonra soruya geçeceğiz. Çatı ile ilgili sorularımıza geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde geçişsiz çatılı bir eylem vardır? Yani onu getiremediğimiz bir fiil vardır. Postacı kapıyı iki kere çalar. Kim çalar? Postacı. Neyi çalar? Kapıyı. Burada gördüğünüz gibi kapıyı onu kelimesinin yerine gelebiliyor. Dolayısıyla burası geçişli. B şıkkında kendi işimi kendim yaparım. Kim yapar? Ben yaparım. Neyi yaparım? Kendi işimi ya da onu yaparım dediğime göre burası nesne olduğuna göre geçişli oluyor. O her söze eyvallah der. Kim der? O der. Neyi der? Eyvallah der. Dolayısıyla buraya eyvallah da gelebiliyor ama eyvallahın yerine onu der de diyebildiğimiz için nesne alabiliyor. Yani geçişli burası. D. Hatasını kabul edeni severim. Kim sever? Ben severim. Neyi severim? Hatasını kabul edeni. Burası da nesne oluyor ya da bunun yerine onu diyebiliriz. E şıkkına geldiğimiz zaman bir ömür rüzgar gibi geçti. Ne geçti? Bir ömür geçti. Nasıl geçti? Rüzgar gibi geçti. Peki burada zaten nesne yok. Onu geçti. Anlam olarak da oluşmadığı için, onu kelimesi burada yer alamadığı için E şıkkı bizim cevabımız oluyor. Yani geçişsiz çatılı bir eylem oluyor. İkinci soruya gelecek olursak, aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi işteş çatılıdır? Yani ya beraber ya da karşılıklı anlamı taşıyan bir ş eki alacak şıklarda. Burada ş eki zaten cevabımız ilk A şıkkında karşımıza çıkıyor. Biraz basit olmuş soru. Yarın arkadaşınla görüşürüz. Kim görüşecek? Ben görüşeceğim. Kimi göreceğim? Arkadaşımı. Arkadaşım da beni göreceği için, yani karşılıklı birbirimizi göreceğimiz için, karşılıklı olduğu için ş eki zaten bize ipucu verir. B şıkkında öyle bir durum var mı bakalım. Bugün erkenden işe gitmiş. Burada mış miş eki var ama ş eki başlı başına bir ek değil. Geçen yıl Edirne'yi gezmiştik. Burada yok. Memleketini özlediğini söylemiş. Ara sıra aklına annesi gelir. Burada herhangi bir şekilde işteşlik bildiren bir kelime yok. Üçüncü soruya geldik arkadaşlar. Geçişli çatılı bir eylem vardır. Yani fiillere onu getirebildiğiniz zaman geçişli oluyor. Sabahleyin güneş doğmadan uyanırdı. Kim uyanırdı? O uyanırdı. Onu uyanırdı olmuyor. Öğlende 15 dakika uyurdu. Kim? O. Onu uyurdu olmuyor. Akşamüstü sahilde yürüyüşe çıkardı. O çıkardı. Onu çıkardı olmuyor. Akşamleyin yemeği az yerdi. Akşamleyin yemeği az yerdi. Kim yerdi? O yerdi. Neyi yerdi? Yemeği. Onu yerdi bakın. Buraya yemeği de yerdi desek nesne oluyor. Onu yer desek de nesne alabildiği için bu geçişli bir eylemdir. Cevabımız o yüzden 3. soruda Denizli oluyor. E'ye bakalım. Gece yarısı olmadan yatmaya giderdi. Kim giderdi? O giderdi. Onu giderdi diye bir şey olmadığına göre cevabımız 3'te Denizli seçeneği oluyor arkadaşlar. Dördüncü soruya bakacak olursak, oldurgan çatılı fiil kullanılmıştır dediğine göre, yani fiilimizin kökü geçişli, onu alamayacak ama Aldığı ekten sonra nesne alabilen bir ek olacak. Ayşenur küçük kardeşini uyutuyor. Onu uyumak olmadı. Yani nesne alamadı ama onu uyutmak nesne alabiliyor. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği oldu zaten. Peki diğerlerine bakacağız ama. B. Meryem ağabeyine soru çözdürüyordu. Onu çözmek nesne alabiliyor. Onu çözdürmek nesne alabilir. Bu ettirgen oluyor. C. Yunus Emre şiirini dünyaya ezberletiyor. Onu ezberlemek nesne alabiliyor. Onu ezberletmek gene nesne alabiliyor. Bu da ettirgen. Esra yurda dönüş için bilet aldırıyor. Onu almak geçişli, onu aldırmak o da geçişli olduğu için ettirgen oluyor. Mahmut amca yazdığını yeniden yaptırıyor. Onu yapmak nesne alabildiği için geçişli, onu yaptırmak gene geçişli olduğu için ettirgen. Cevabımız zaten az önce söylemiştik. A seçeneği oluyor. Beşinci sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Hangisinde çatı özelliği aranmaz? Şimdi konumuz fiilde çatı olduğu için eğer cümlelerimizin yüklemlerinde fiil yoksa o zaman çatı aramıyoruz. Geçen yıl aldığımız halı iyice eskidi. Eskimek. Bu bir fiil. Burada arayabilirsiniz. Bizi buraya kadar hurda bir minibüs getirdi. Getirmek bir fiildir, arayabiliriz. C. Oturdukları ev bir çıkmaz sokakta idi. Sokakta idi. Sokak kelimesi isim. Sokakta olmak, sokakta kelimesi isim olduğu için ek fiil almıştır. İdi ek fiili. Dolayısıyla burada C şıkkında çatı arayamayız. D'ye bakalım. Adamın gözleri artık neredeyse hiç görmüyordu. Görmek, görmemek bu bir fiildir. Arayabiliriz. Bahçedeki zararlı otları teker teker yolduk. Burada neyi yolmak fiildir arkadaşlar. Arayabiliriz. Bu isim olan yolla ilgisi yoktur. Eğer öyle olsaydı o zaman cevabımız burası olabilirdi diyoruz ve son sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi dönüşlü bir fiildir? Ne demiştik az önce? Dönüşlü, işi yapan ve işten etkilenen aynı kişi olunca dönüşlü oluyordu. A şıkkına bakıyoruz. Kasadan dökülen kayısılar kamyonlar tarafından ezildi. Ezme işini kim yaptı? Kamyonlar. Neyi ezmiş? Kayısıları. Dolayısıyla özne kamyon, nesne kayısı olduğu için burada bir dönüşlü durum yok. B şıkkına bakıyoruz. Misafirler ev sahibinin konuşmalarından usanmışlardı. Usanan kim? Misafirler. Neyden usanmışlar? Ev sahibinin konuşmalarından. Usanma durumunda misafirler usanmışlar. C şıkkına bakıyoruz. Bu kız 10 yıl kadar önce evlatlık verildi. Verilen kim? Kız. Kim vermiş bilmiyoruz. D şıkkı. Çocuk annesinin bağırmalarına rağmen yerlerde sürünüyor. Ha. Sürünen kim? Çocuk.
Kimi sürüyor? Kendi bedenini sürdüğü için, yerde süründüğü için burada dönüşlü fiil vardır. Hatırlayın, kendi kendisini döven bir anneden bahsetmiştik. D seçeneği burada dönüşlü bir fiili bize veriyor. E şıkkına bakalım. Odunlar dağdan 4 eşekle getirildi. Getirme işini kimin yaptığını bilmiyoruz zaten. Bunun dönüşlü olma ihtimali yok. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Çatıyla ilgili bol soru çözmemiz gerekiyor arkadaşlar. O zaman bu konuyu pekiştirmiş oluruz. Başka bir derste görüşmek üzere. Kolay gelsin.